Merhaba, masamda bugün TECNO CAMON 18 Premier var. Tecno markasının ülkemizde sattığı en üst segment telefonu. Bugün sizlerle birlikte bu telefonun oldukça dikkat çekici bazı özelliklerine göz atacağız. Ben Osman Furkan Şahin, Tekno Safari'desiniz. Tecno markası global pazarda bilinen bir marka ancak ülkemize yeni yeni giriş yapıyor. Şimdi artık fabrika yatırımını falan da tamamlamış durumda. Dolayısıyla ülkemizde de telefon üretmeye başladı. Yerli üretim olduğunu söyleyebiliriz en azından. Öncelikle onu söyleyelim. Bu da telefon fiyatlarını etkileyebilir. TECNO CAMON 18, Camon serisinin en üst segment cihazı şu anda. Camon 18'in de Premier'i bu, yani Pro veya Plus gibi düşünebilirsiniz. Üst segment olan modeli, daha donanımlı, daha özellikli olan modeli. Öncelikle ben tasarımından bahsetmek istiyorum. Bu cihazın tasarımı bana göre kendi segmentinin biraz üzerinde gözüküyor. Şık bir tasarımı var. Baktığınız zaman büyük bir cihaz. Yani hem elinizde hem de gözünüzde böyle doldurucu bir şekilde duruyor. Aynı zamanda bu kamera tasarımı da bence dikkat çekici duruyor. Çünkü baktığınız zaman hem şu periskop kamerası ki bunun özelliklerinden bahsedeceğim. Cihazın kamera kabiliyetlerinin gayet yüksek olduğunu gösteriyor. Aynı zamanda bu ana kameranın etrafına attıkları o küçük kırmızı halkada bence dikkat çekici olmuş. Ben genel olarak tasarımını beğendim. Sizlerin yorumunu da merak ediyorum işin açıkçası. Ben herhalde bu telefonu fiyatını bilmesem veya özelliklerini bilmesem olduğundan daha üst segment olarak düşünürdüm. İşin güzel tarafı bu telefonu ön tarafa çevirdiğinizde, yani telefonu kendinize doğru çevirdiğinizde bu premium gibi gözüken tasarımı devam ediyor. Premium gibi gözüken tasarımı demek artık ekran söz konusu olduğunda çok doğru olmaz. Doğrudan premium bir ekran kullanıldığını söyleyebiliriz. AMOLED bir ekran kullanılıyor. 120 Hz tazeleme hızına sahip. Full HD Plus çözünürlüğe sahip. Dolayısıyla bir ekrandan isteyebileceğiniz hemen hemen tüm özellikleri size sunuyor. 120 Hz tazeleme hızı hem akışkan görüntü için hem oyunlarda daha iyi görüntü almak için kullanıcılar tarafından istenen bir özellik. OLED olması zaten AMOLED, yani OLED tabanlı olması kullanıcıların en çok istediği özelliklerden bir tanesi. Aynı zamanda sadece 120 Hz değil, isterseniz bunu otomatik moda alarak 60 ile 120 Hz arasında kendisinin otomatik geçiş yapmasına da imkan tanıyabiliyorsunuz. Dolayısıyla batarya performansı anlamında da iyi sonuçlar elde edebiliyorsunuz. Şimdi burada şunu söylemek lazım. Tecno firması kamera argesiyle, yani kamera üzerine yaptığı çalışmalarla kendisinin iddialı olduğunu öne süren bir firma. Dolayısıyla bu telefonun da kamerasına odaklanmamız gerekiyor. Tabii ki birazcık oyun oynayacağız. Ben birkaç tane oyun yükledim. Onlarla ilgili performansını da size göstereceğim. Ama esas önemli konu, burada daha çok konuşacağımız konu kamerası olacak. Az önce arka tarafındaki kameralarından bahsederken bir tane periskop kamera, bir tane de ana kameradan bahsettim ama üçüncü kameradan bahsetmedim. Çünkü üçüncü kamerayı en sona sakladım. Üçüncü kamera gimbal özelliğine sahip bir kamera. Ultra geniş açılı ve gimbal özelliği var. Gimbal stabilizasyon özelliği var. Nedir bu gimbal stabilizasyon özelliği? Ne işime yarayacak benim diye düşünüyorsanız şöyle anlatabilirim size. Normal şartlarda para verdiğiniz, haricen aldığınız o 1000 liralık, 1500 liralık Ekipman, sabitleme ekipmanının yerine telefonun kendi içerisindeki sabitleme teknolojisiyle birlikte görüntünün akışkanlığını ve stabilitesini korumaya yarayan bir teknoloji. Ben bunu denedim. Normal şartlarda her zaman yaptığım yürüyüşlerdeki gibi videolar çektim. Yürüyüş esnasında zaten neredeyse hiç titremiyormuş gibi, hiç hareket etmiyormuşsunuz gibi gayet akışkan bir şekilde görüntü performansı sunabiliyor size. Ama koştuğunuz zaman da, ani hareketler yaptığınız zaman da yine bu görüntü performansını, bu sabitlemeyi size sunabiliyor. Bunun özellikle ultra geniş açılı kamerada olması çok iyi. Ben bunu bazı videolarda söyledim. Ultra geniş açılı kameradaki sabitlemenin iyi olması size bir aksiyon kamerası hissiyatı veriyor. O videoyu çektiğiniz zaman bir aksiyon kamerası hissiyatı yaratıyor. Dolayısıyla bu açıdan başarılı buldum gimbal özelliğini. Self pod bağladım. Yani selfie çubuğu da diyebilirsiniz. Ve gimbal kamerasının ne işe yaradığını anlatıyoruz, söylüyoruz. Ama tam anlamıyla ne işe yaradığını böyle görebilirsiniz. Şu anda gerçekten telefonun üzerinde bir gimbal varmışçasına hareket ediyor. Bir de gimbal kamerasını açtıktan sonra fark ettim. Videonun içerisinde ana kamerası kırmızı halkayla sarılmış diyorum ama kırmızı halkayla sarılmış olan gimbal kamerası. Dolayısıyla onu da burada söylemiş olayım. Ana kamerasından bahsetmemiz gerekirse 64 megapiksellik bir ana kamerası var. Tecno'nun resim işleme konusunda da iddiası oldukça fazla. Tecno özellikle Afrika pazarında çok yoğun satılan, çok yoğun bilinen bir marka. Dolayısıyla oradaki başarısını da buraya, Türkiye'ye yani EMEA pazarına taşımak istiyor. Ve Türkiye'deki üretimi de aslında bunu amaçlıyor. Yani Türkiye içerisinde kendisine fotoğrafla ön plana çıkarak bir yer elde edinmeyi amaçlıyor. Bizim ülkemizde de malum biz fotoğraf çekmeyi seviyoruz telefonlarla. Gerçi zaten telefon haricinde de bir şey alabilme imkanımız pek kalmadı. Fotoğraf makinesi falan biliyorsunuz uçtu gitti. Dolayısıyla iyi fotoğraf çeken telefonlara ihtiyacımız var. Burada 64 megapiksellik ana kamerası fotoğraf konusunda gayet iddialı. Tecno'nun kendi geliştirdiği renk şemaları, renk düzenlemeleri ve fotoğraf işleme teknolojilerini de barındırıyor. Ben genel olarak fotoğraf performansını beğendim. Bir tane de optik yakınlaştırma kamerası olduğunu söylemiştim. Burada en altta yer alan kamera 5x yakınlaştırma özelliğine sahip 8 megapiksel çözünürlüğünde bir telefoto kamerası. Bu kamerayı kullanarak 5x'e kadar hiç kayıp yaşamadan yakınlaştırma yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda bu kamera üzerinden 60x'e kadar da hibrit zoom'u destekliyor. Dolayısıyla piyasada belki kendisinin 2-3 katı fiyatı satılan amiral gemisi telefonlarda gördüğünüz o ekstra yakınlaştırma özelliğini belirli bir nebze kullanabiliyorsunuz. Bu açıdan ben beğendim. Yakınlaştırma özelliği özellikle Uzaktaki objeleri çekmek istediğiniz zaman çok işe yarıyor. Tabii ki belirli bir noktadan sonra iş yazılıma döküldüğü için çok yüksek performans alamıyorsunuz ama 5x'e yakınlaştırdığınız zaman 5x yakınlaştırmalarda gayet net, temiz sonuçlar elde edebiliyorsunuz. Genel olarak daha sabit tuttuğunuzda, böyle sabit tutmayı başarabildiğinizde çok iyi sonuçlar çıkartıyor. Zaten nesneye ne kadar yaklaşırsanız da o titreme etkileri o kadar artıyor. Dolayısıyla öyle bir durum da var. Onu da söylemiş olalım. Cihazın ön tarafında da ilginç kamera özellikleri var. Hatta bu cihazın işin açıkçası kamera özellikleri anlamında böyle iki dünyanın en iyi taraflarını birleştirmiş bir cihaz olabileceğini düşünebiliriz. Ön tarafta 32 megapiksellik bir selfie kamerası var. Bu 32 megapiksellik selfie kamerasının iki tane LED flaşı var ön tarafta. Dolayısıyla karanlık ortamlarda kullanırken veya yayın yapmak gibi, canlı yayınlar yapmak gibi amaçlar için de kullanırken o ön taraftaki LED flashları açarak kendinizi daha iyi aydınlatabiliyorsunuz. Tabii ki ekranını da flash olarak kullanabiliyor ama LED flashların olması her zaman daha faydalı, daha sağlıklı oluyor. Özellikle fotoğraf sonuçları açısından.
Evet, bu da TECNO CAMON 18 Premier'in ön kamerası. Ön kamerasının etrafına şöyle küçük bir gümüş çember yerleştirmişler. O da böyle daha hoş, daha tatlı gözükmesini sağlıyor. Bu da böyle kameraya bakarken dikkatimi çeken bir detay olarak ekleyeyim buraya.
Burada önemli ve dikkat çekici bir iki özelliği daha var. Onlardan da bahsedeceğim kamera konusunda. Hem ana kamerada hem arka kamerada konuşmamız gereken bazı şeyler var. Arka kamerada özellikle süper gece modu, yani dolayısıyla Tecno'nun kendisine ait gece modu dikkat çekiyor. Geceleri fotoğraf çekmek istediğinizde, düşük ışıklı ortamlarda fotoğraf çekmek istediğinizde denklanşöre basıyorsunuz. Birkaç saniye fotoğrafı işliyor tabii ki. O işlemenin sonucunda size gördüğünüzden çok daha aydınlık, çok daha net gece fotoğrafları sunabiliyor. Tabii ki bunların performansı o andaki şartlara göre, bazen resim işlemesine göre değişebilir. Ama genel olarak iyi bir performans sunduğunu söyleyebiliriz. Zaten Tecno'nun fotoğraf işleme konusundaki yatırımlarından da bahsetmiştim. Yani Tecno fotoğraf işleme konusunda kendisini geliştirmeyi ve hatta belki de sektörün en önünde olmayı amaçlayan bir marka. Aynı zamanda burada kullanıcıların yine kullanabileceği güncel ve popüler olan bir özellik videolardaki portre modu, yani videolarda arka tarafın bulanık, ön tarafın daha net olduğu video çekimi yapma imkanı sunuyor. İsterseniz video çekerken bir insanın videosunu çekiyorken veya bir evcil hayvanın videosunu çekiyorken o şekilde bir bokeh efekti oluşturabiliyorsunuz. Arka planı bulanıklaştırabiliyorsunuz. Bunun da yine kullanıcıya sunulmuş olması güzel. Bu genelde şu anda en tepe cihazlarda gördüğümüz bir özellik ama yavaş yavaş daha alt segmentteki cihazlarda da kullanıma sunuluyor olacak. Evet, cihazın kamerası ön planda olduğu için kamera özelliklerinden yoğunlukla bahsettim ama cihazın performans anlamında da iddialı olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki burada performans anlamında iddialı deyince sektörün en hızlı yonga setini kullanıyor olduğunu söylemiyorum.
Ama kendi segmentinde, kendi fiyatı bandında performans anlamında iyi performans vaat eden bir yonga setini kullanıyor. Özellikle 8 GB RAM ile birlikte geliyor olması ve bu 8 GB'lık RAM'i Memory Fusion adı verilen dahili hafızadan RAM'e ekleme yaparak 13 GB'a çıkartabiliyor olması neticesinde bol miktarda RAM'e sahip oluyorsunuz. Aynı zamanda dahili hafızası da 256 GB. Dolayısıyla o 5 GB'lık RAM'i çoğunlukla kullanabiliyor olacaksınız. Böyle de bir güzel özelliği var. Yonga setinden bahsedelim. Yonga seti MediaTek'in Helio G96 yonga seti. Bu MediaTek'in güncel sayılabilir çözümlerinden. Helio G96 orta ve orta üst segmentte iyi performans veren bir yonga seti. Genel olarak performansından memnun kalıyor kullanıcılar. Cihazın performansından bahsettik. Şimdi biraz da oyun oynayalım. Bakalım oyun performansı nasılmış.
Ben 4 tane oyun kurdum. Yoğun olarak da kullanıyorum telefon aslında. Önce tabii ki herkesin merak ettiği PUBG Mobile'dan başlayacağız. Şöyle sesini de açayım sonuna kadar. Herkes duysun. Şimdi ben telefonu şarj etmiştim. Yine de bakalım. Saat 13.55 ve şarjımız da %99. Beklerken ayarlarına da bakalım. HD ayarlarda yüksek akıcılıkta oynuyoruz şu an. Hoparlörü burada. Erken atladım galiba. Çatıya inemedik. Ben de çatışmak istiyorum. Gördüm. Motora binerek uzaklaşayım buradan. Bir yandan da bakayım 10 dakika olmuş mu? Evet, 55 geçe başlamıştık. Şu an 06, yani 11 dakika olmuş. Zaten bir dakikası maça giriş falan diyebiliriz. Ve şarjımız da %97 olmuş. Yani %2 bir şarj düşüşü yaşamışız. Evet, sıradaki oyunumuz istek üzerine Call of Duty olacak. New Estate'i de indirdim. Oynuyorum ara ara ama PUBG'den çok farklı olmadığı için ona giriş yapmayacağım. Telefonun performansı da ciddi derecede sabit kaldı. Şu an saat 14.09. Şarjımız da %96. Oyun bayağı akıcı. Grafik kalitesi orta, kare hızını yükseğe alalım bakalım ne olacak.
Bakalım bu bir maçımız ne kadar sürmüş? 3 dakika sürmüş ve 3 dakikada hiç şarjımız gitmemiş. Bence çok iyi bir performans. Bu arada ısınıyor diyemeyeceğim kadar böyle bir ılınma var kamera bölgesinden doğru, anakart orada yer aldığı için. Böyle bir ılık oldu cihaz sadece ama ısındı diyemem. Ara menülerde dolaşırken 5 dakika oldu. 14.0, 14.14 oldu. Ve %1 şarjımız gitti. Yani batarya performansı anlamında iyi olduğunu söyleyebilirim. Bir de Asphalt 9'a girelim. Bakalım Asphalt 9'da ne yapıyor? 14-15 şu anda %95 şarjımız var. Birkaç yarış yaparız. Bir 5 dakika kadar oynarız yine. Bakalım performansı nasıl oluyor. Beni patlattılar. Çok süper bir nitro patlamasıyla son sıradan birinci sırayı bitirebildim yarışı. Toplamda 5 dakika ve yine %1'lik bir şarj düşüşü, %94 seviyesine düşmüş. Dolayısıyla bir yarım saat falan oyun oynadığınızda %3-4 oynadığınız oyuna göre değişmekle birlikte düşüyor. Oyun ayarları, ses ve görüntü. Gördüğünüz gibi yüksek kalitede, görsel kalite olarak. Dolayısıyla kalite anlamında da iyi bir kalite alıyoruz.
Cihazın oyun performansını nasıl buldunuz? Lütfen yorum kısmında benimle paylaşın. Aynı zamanda oraya kadar inmişken videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı da unutmayın. Ben şimdi cihazın batarya özelliklerinden devam edeceğim. Öncelikle buradaki kutusunun içerisinden çıkan bu büyük şarj aletini görmüşsünüzdür. Bu 33 Watt hızında bir şarj aleti. Bu 33 Watt'lık şarj aletiyle cihazınızı hızlı bir şekilde şarj edebiliyorsunuz. Burada önemli ve güzel bir özelliği telefonun 4750 mAh'lik bir bataryası var. Tabii ki boyutu büyük, aslında belki daha büyük bir batarya kullanılabilirdi ama kalınlığı çok fazla değil cihazın. Dolayısıyla bazı şeylerden biraz feragat etmeniz gerekiyor. Ama pil ömrü anlamında hani 4750 mAh çok yüksek gözükmese de pil ömrü anlamında ben başarılı buldum cihazı işin açıkçası. Yani şu an sabahtan beri kullanıyorum. Hotspot açık, 2-3 cihazı aynı anda bağlantı sağlıyor. Ara ara oyun oynuyoruz, video çekiyoruz, fotoğraf çekiyoruz vesaire. Yine de şu an saat bakayım.
5'i geçiyor olmasına rağmen %50'nin üzerinde bir şarjı var. Tabii ki bu sizin kullanımınıza göre değişir. Daha fazla oyun oynuyorsunuzdur. O zaman sizin şarjınız daha erken bitebilir. Daha az oyun oynuyorsunuzdur. Şarjınız daha uzun gidebilir. Benim gibi hotspot kullanmıyorsunuzdur. Şarjınız çok daha uzun gidebilir. Bu tamamen kullanıcıya kalmış bir durum. Ancak isterseniz şarjı uzun şekilde gidebiliyor. Onu söyleyebiliriz. Gitmediği durumda da 33 wattlık hızlı şarjınıza takıyorsunuz cihazı. Hızlı bir şekilde şarj ediyorsunuz. Burada Tecno'nun yazılımından da bahsetmek lazım. Tecno'nun yazılımına ufak bir pencere açmak istiyorum. Normal şartlarda yazılım konusunu çok ciddi aslında ele almıyoruz telefonlarda. Çünkü hepsinin yazılımı birbirine benziyor. Tecno'nun yazılımı da diğerlerinden çok farklı, çığır açan, çok değişik bir yazılım değil işin açıkçası. Alıştığımız şekilde Çinli telefon üretici markalarından alıştığımız şekilde bir yazılımı var. Ama Tecno'nun yazılımının güzel olan tarafı, benim açımdan beğendiğim tarafı, henüz ülkemizde kullanamıyor olsanız da pek çok servisi var. Mesela kendi müzik servisi var, kendi ile ilgili işte çeviri servisi sunuyor, başka servisler sunuyor. Bu servislerin hepsini yurt dışında kullanabiliyorsunuz. Henüz ülkemize açılmamış ama ilerleyen süreçte ülkemizde de kullanabiliyor olacaksınız. Dolayısıyla aslında kendisi çerçevesinde, yani kendisine kapalı bir ekosistem kurmuş gibi diyebiliriz. O açıdan yazılımını takdir ettim. Onun dışında genel olarak özelleştirilebilir bir yazılımı olduğundan da bahsetmek lazım. Sürekli açık ekranı var telefonun, AMOLED bir ekrana sahip olduğu için onu özelleştirebiliyorsunuz. Onun arka planına fotoğraflar koyabiliyorsunuz, ikonlar koyabiliyorsunuz. İstediğiniz şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Ana ekranınızı tabii ki özelleştirebiliyorsunuz. Uygulama düzeninizi özelleştirebiliyorsunuz. Tüm bunları HiOS 8.0 sürümü şu anda cihazın üzerinde. HiOS 8.0 ile çok rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Dikkatimi çeken bir nokta Android 11 ile birlikte geliyor ama firmayla görüştüm. Android 12'de yakın bir zamanda cihaza sunulacakmış. Dolayısıyla en son güncellemeyi de hızlı bir şekilde alacağını vaat ediyor. Ben de o vaadi buradan size aktarmış olayım. Şimdi cihazdan bu kadar bahsettik. Cihazın fiyatından da bahsetmek lazım. Cihazın ülkemizdeki satış fiyatı 8.499 TL ve online pazarlarda veya fiziksel mağazalarda satın alabiliyorsunuz şu anda. 8.499 TL'lik fiyatı duyunca bazı insanların internette söylediklerine baktım. Çünkü biliyorum son birkaç cihazdır böyle fiyatlar normalde beklediğimiz fiyatların üstünde çıkıyor gibi gözüküyor ama aslında biliyorsunuz ki bu fiyatların böyle olmasının sebebi Tecno veya öteki A markası B markası değil. Bu fiyatların böyle olmasının iki büyük sebebi var. Birincisi kur, ikincisi de akıllı telefonlardan alınan özel tüketim vergileri veya diğer vergiler. Dolayısıyla aslında telefonun yurt dışındaki fiyatı 300-350 dolar civarındayken ülkemizde 8500 TL'lik bir fiyat etiketine sahip olduğunu söylemek lazım. Tabii ki 8500 TL eder mi etmez mi bu açıdan değerlendiremeyiz ama 300-350 dolar civarında bir fiyat etiketine sahip olan bir cihazın performansını sunuyor mu derseniz, evet, yani bu cihaz 300 dolar eder. 300 dolara, 350 dolara rahat bir şekilde alınabilir. Ama tabii ki söylediğim gibi ülkemizdeki fiyatlar farklı şekilde fiyatlandırıldığı için birazcık farklı oluyor. Sizlerin yorumunu da merak ediyorum. Lütfen yorum kısmında hem cihazla ilgili görüşlerinizi hem de cihazın kamerası ile ilgili görüşlerinizi benimle paylaşın. Aynı zamanda oraya kadar inmişken kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve videomuzu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Sağlıkla kalın.